Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım. Hepinizi yakacağım ulan inekler!
Ha, bu inek bu dumanla ancak köşeyi döner ha!
Bana bak!
Kibriti bize çaktın ama kendini yaktın. Yürü şimdi Marmara'ya ha, yürü!
Yürü! Taş arabası!
Söndürün! Allah'ını seven söndürsün! İmdat!